Pek iş yapmamışsın.
Gününe göre değişiyor baba.
Heh, bereket versin yine de. Bu yaz kardeşin otursun bunun başında. Öğret de.
Ben ne yapacağım baba?
Oğlum sergi açacağız ya.
Ha.
Ha ya. Aklın fikrin şarkıcılıkta.
Yok baba.
Hmm, bak. Hele duyayım kırarım kemiklerini.
Baba bak eniştem geliyor.
Ha, iyi gelsin.
Babacığım.
Gel bakalım.
Havayı güzel buldun, geldin ha?
Çok geziyormuşsun sen bu bisikletle.
Yok babacığım, ne gezmesi? Tövbe vallahi.
Hmm, sus, yemin etme.
Kim söylüyor geziyormuşum diye?
Hmm, ben duyarım. Benim her yerde kulağım var.
Çekemiyorlar, iftira.
Duymayayım işte bir daha. İşinin dışında kullandığını görürsem çeker alırım ayağının altından.
E, tamam babacığım, görürsen al. İşte bu bakkala geldim. Sabri Bey'in evinde temizlik vardı bugün. E, Arap sabunu alıp hemen döneceğim.
Hmm, peki ne oluyor bizim kazaklar? Hmm, kızı da kendine benzettin, tembel. Anası onun üstüne üç tane daha ördü.
Yok vallahi tembellikten değil babacığım. E, araya bu Sabri Bey'in temizlik işi girdi de. E, ne yapsın?
Hmm, niye çalıştırıyorsun hamile kızı öyle ağır işlerde?
E, söyledim babacığım, benim karım yapamaz dedim. E, herif yönetici dinlemiyor ki.
Hmm, ya parasını verdikten sonra kadın mı yok?
Kim gelirdi onlara temizliğe baba? Altın da yağdırsa çekmez kimse. Kaç tane kadın kaçırdı çatlak.
Hmm, ben duracağım onun kapısında da bak gör.
<laughs> İki günde hastanelik edersin vallahi.
Ya,
E, ben şu çatlağın Arap sabununu alayım da.
iyi.
E, e, <laughs> baba, e, bu Davut diyor ki Veli'nin karısı kazağın tanesini elliye örüyormuş.
E. Hmm, örsün sana ne?
E, tabii canım. Ben de öyle söyledim ama... E...
Ben tüccara elliye veriyorum.
Ha? E, e, <laughs> yirmisini sen cebe atıyorsun ha baba.
Hı, e, tabii ne var bunda? Bizim komisyonumuz olmayacak mı?
E, olmaz mı baba? Sana helal olsun.
Enişte şununla bir tur atayım mı?
E, ne var be? Baba bak ne diyor, bak bak ne diyor bak.
He? Atacak tabii. Hadi bakalım. Hadi.
At, at hadi at. Babam at dedikten sonra. Hı. Babamız canımız. O ne isterse yapar. Kazık.